Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Ben günümüzde böyle Müslüman görünme, Müslüman göründükleri halde kafir gibi davranma, münafık gibi davranma, yalan söyleme, iftira etme, Müslümanlığı hakiki hüviyetiyle temsil eden insanlara iftirada bulunma, beni arkamdan hançerlediler deme, din-i mübin İslam'ı dünyanın dört bir yanına götüren insanlara her gün ayrı bir yalanla bir şey atma, çamur atma, bunlar o kadar korkunç şeylerdir ki zannediyorum böyle koyu kafir olanlar dini mübin İslam'a bu kadar ihanet etmemişlerdir. Dini mübin İslam bugün onun hakiki temsilcileri böyle bir taarruza, böylesine bir saldırıya maruzdur. Cenab-ı Hak onlara fırsat vermesin. Liyakatları varsa, istidatları varsa ve murad-ı sübhani de o istikametteyse Cenab-ı Hak hakka, adalete hidayet buyursun en karibüz zaman. Kalplerine lüyunet versin. Allahümme leyyin kulubehum diyoruz. Lüyunet versin ve Müslümanlığa yürekten sahip çıkmış, hizmet eden insanları onlara sevdirsin. Yok, buna liyakatları yoksa, bir yönüyle kirlenmişlerse, hakikati parçalamışlarsa, hüviyeti asliyesinin dışında değişik şekilde onu yorumlamış, yoruma tabi tutmuşlarsa, farklı göstermişlerse ne yapalım? O zaman da bize şöyle demek düşüyor: Allah'ım o zaman bu insafsız nadanları sana havale ediyoruz. Anadolu'da bazı yerlerde kullanılan ifadeyle diyelim, sen bilin Allah'ım. Allahümme aleyke bihim. İlahi varidata dayanmayan felsefe düşüncenin falsosudur. İlahi varidata, kitaba, sünnete dayanmayan Müslümanlık, insanların uydurdukları bir falsodur, yaşadıkları bir falsodur, bir fiyaskodur. Bu insanı kamil olma mevzu herkesin arşı kemalatıyla mefsuden mütenasiptir. İstidatlara göredir. Bilmiyorum yani belki ona da genetik denebilir, bilemiyoruz. Veya insanın konsantrasyonuna bağlıdır, imanı nazarına bağlıdır. İnsan delice, benim biraz kanaatim o istikamette. Diyorum ki mesela işte buradakilerin adını vermeyeyim ben.
Faruk Beyefendi. Faruk Beyefendi'nin esas arşı kemalatı kamera kadar, aya kadar tutuyor. Fakat o mevzuda imanı nazar ederse, teveccüh ettiği mevzuda tam konsantre olursa, oturur kalkar hep onu hecelerse, Allah Celle Celaluhu onun için çizdiği o kırmızı çizgiyi kaldırır. Yürü top senin, çevkan senindir der yani. Kanatı aczanem bu benim. Fakat yine de fıtratlar farklı gibi yani. Enbiya-i İzam arasında bile fıtratlar farklı. İnsanlığın iftihar tablosu 5 tane peygamber içinde ama Hz. Musa başka, Hz. İsa başka, Hz. Nuh başka, Hz. İbrahim başka. Bu 5 tane kâmeti bâlâ birbirinden çok farklı insanlar. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ubudiyeti, hakiki ubudiyetiyle, belki ona ubudiyet dememek, tasavvuftaki ifadesiyle ubudet demek lazım. Yani bir taraftan ızdırapla, kalaklarla böyle sıkıştırıldığı dönemde malum boykot hadisesinden sonra, Ebu Talib'in ruhun ufkuna yürümesinden sonra, böyle dememe kızmayın sakın sünnilik mülahazasıyla, ben Hazreti Ebu Bekir gibi düşünüyorum. Keşke. Ve analar anası Hatice validemizi kaybetti. Cismaniyeti, vücudu, düşünce ufku itibariyle yalnızlaştığı bir dönemde. İnsan nihayet. Çok ince bir ruhu var. Çok şefkatli. Bütün bütün adeta yalnız kaldığı bir dönemde Allah sen yalnız değilsin diye miracıyla şereflendiriyor. Kadı İyaz'ın Şifai Şerif'inde ısrarla anlattığı gibi bizzat Cenab-ı Hakk'ı gördü. Başındaki gözleriyle diyor gördü. Bedül Emali'de de meseleye öyle yaklaşılıyor. Aynı zamanda ahirette görmenin de bir yönüyle referansı gibi mesele sunuluyor. Şereflendirdi Allah Celle Celaluhu. Fakat biraz evvel bahsettiğim o peygamberlerin, o yüce kâmetlerin her biriyle farklı bir tabakada karşılaştı. Gök deniyor yani. Nedir yani o tabakalar biz bilemiyoruz. Onlar birbirinden farklı mertebelerdir. Bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın arşına, bir yönüyle kürsüsüne müteveccih yürünen yolda. Zat-ı üluhiyeti görme yolunda tabakalardır, mertebelerdir. Yoksa kehkeşanlar gibi düşünmek onları, güneş sistemi bir başka sistem. Güneş sistemine Hz. İbrahim Aleyhisselam otağını kurmuş. Öbür başka bir sistemi Hz. Musa otağını kurmuş. Öbür sistem Hz. İsa otağını kurmuş. Hz. İbrahim bir yere otağını kurmuş. 6. kat semada.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsiyle görüşüyor. Şimdi mertebe mertebe gördüğünüz gibi yani bunların hepsi ulul azim peygamber. Asli misaka mazhar olmuş insanlar. Fakat farklı farklı bunlar. Bizimkine Allah o nispetimizi hakiki eylesin ve bizi ondan koparmasın. Sultanı Enbiya demiş. Sultanı Rüsül diyor Galip de. Sultanı Rüsül, Şah-ı Mümeccessin efendim. Biçarelere devleti sermezsin efendim. Divan-ı ilahi de seramezsin efendim. Menşurul amrükle müeyyetsin efendim. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize Sultan-ı Müebbetsin efendim. Sultan-ı Rüsül.